Sevgili seyircilerimiz, değerli aşçılarımız, büyük finale hepiniz hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Çok keyifli bir haftaydı. Önce onu bir söyleyeyim. Çok lezzetli yemekler yedik. Çok keyif aldığımız masalar, sunumlar gördük. Güzel puanlar da verildi ama bunun yanı sıra tabii ki düşük puanlar da gördük. Bence hiçbir şekilde aşçılar haftası ve hiç kimsenin yemeklerine yakışmayacak puanlar vardı. Tabii ki konuşacağız. Bugün de konuşulacak 2 puan gördük. Toprağın menüsünde, masasında, puanlamasında maalesef. Ama ondan evvel hepinize bir teşekkür ederim. Elinizden geleni yaptınız. Gerçekten de biz bütün ekip olarak sanırım seyirciler de aynı hissiyattadır. Umarım daha doğrusu. Güzel puanlar var, düşük puanlar da var. Berfu çok ekstrem bir sofrayla, menüyle karşıladı bizi haftanın ilk günü, aşçı haftası. Seninle başladık. Gerçi bugün de sordum ama senin ekstra söylemek istediğin bir şey var mı puanların konusunda ya da yemeklerin konusunda?
Benim şöyle söylemek istediğim var. Ben tamamen yine şanssızlığa uğradım. Benim asıl en büyük şanssızlığım ilk gün yarışmaktı Zuhal Hanım. Yani herkesin bana aynı anda 6 puan vermesinin de biraz haksızlık olduğunu düşünüyorum.
Bence bu büyük şanstı sizin için.
Ya benim için bu şanssızlıktı. Yani ben eğer ortalarda ve son günde yarışsaydım ben 6 puan değil de
Daha düşük alacaktınız eminim.
Niye?
herkesten...
Çünkü lezzet konusuna Berfu Bey'den sonra hep lezzet konusuna geçtik Zuhal Hanım.
Evet.
Ama yok, sunumlarda herkes benden feyz aldı.
Lezzetsizdi. Sunum işte, sunum ve tekniğiniz için.
Yani
Mesut Bey feyz aldığını söyledi, kabul etti.
Sunum ve tekniğiniz için bize 6 verdik. Ben zaten 5 ile 6 arasında git gel yaştım.
Siz kabul etmediniz. Siz de feyz aldınız ama kabul etmediniz.
Ben hiçbir şeyinizi feyz almadım.
ikinci veya üçüncü gün olsaydınız değişen hiçbir şey olmayacaktı. Baktınız birinci olamadınız, kendi birincinizi seçtiniz.
Zuhal Hanım, Berfu Bey 5, 5, 5 sadece 9 verdi. O da birincisini seçmek için.
Aynen.
Hepimizin masası 5 miydi?
Birincimi seçmek için değil, ben masayı yedim yani.
Hayır.
Şimdi Banu Hanım, Toprak Bey ve benim masamın üçü de denk miydi yani?
Hayır.
Nasıl 5, 5, 5 verip de
Kesinlikle değildi.
Ya ben beğendiğim yemeği yedim.
bir tane 9?
Puanımı da verdiğimi düşünüyorum.
Beğendiğiniz yemek değil, sizin damak zevkinize uyduğu için siz onu yaptınız.
Berfu
Tam bunu
Aynen öyle.
bugün beni çok şaşırttın.
kıyaslayamayız ama.
Ya İsmail'in masasında da çok şaşırdım. Ama bugün daha taze olduğu için, daha yakın örnek olduğu için toprağa değineceğim. Senin yorumlarını tekrar bir düşündük. Kendi içimizde de konuştuk. Sanki beşlik değil de sen daha çok beğenmiştin ve kendin saydığında da 4-5 kalem ürünü beğenmişsin. Niye o kadar düşük verdin sen toprağa ya?
Yani Zuhal Hanım dediğim gibi ben yemeklere birer puan değil de aslında 0.5 puanları olarak
Ama bu da yanlış. Ana yemekle şeyi
Yani
hesaplıyorum yani.
aynı kefeye mi koydun Toprak?
Ana yemeği beğendi.
aynen öyle.
Evet, ana yemeğe de mi
Yani yemeği yediniz.
Ya ben puanımı hakkaniyetli bir şekilde vermiş olduğumu düşünüyorum.
bir puan verdin?
Arkadaşlar şu an çok
Hayır. Hayır.
Ben kesinlikle katılmıyorum. Size jest olarak somonu bile, yani özellikle o diğer Ege ezmesi salatamı bile, mezemi bile sizin için dereotsuz seçiyorum, koyuyorum.
tam bu
Evet, bunun için artı bir
Size jest
jest
puan verdiğin
yapıyorum.
olarak
yarışmacıya bugün neden toprağa aynı şekilde?
Yani bir de 6 verip silip neden 5 verdiniz?
ama dereotlu gelmişti yani. Dereotu vardı yani.
Yani neye göre 5 verdiniz?
Ben İsmail Bey'e haksızlık etmek istemedim. O da hani tamam çok
İkimize de haksızlık ettiniz.
İkimize de haksızlık yaptınız böyle.
yıldızımız uyuşmayabilir. O da burada yüzüne karşı da söylüyorum zaten. Ona haksızlık etmek istemediğim için bu puanı verdim yani.
İkimize de yaptınız işte, mevzu bu işte burada. Yani hatta üçümüze de.
O zaman yani herkes puanından pişman, o zaman ben de çok
Yo, ben
5
pişman edeyim ki
pişman değilim.
puan vermek haksızlık da sizin yaptığınız neydi bana?
keşke 6 verseydim diyeyim mi o zaman Toprak Bey sizin gibi?
İsmail Bey.
Her masada pişman ettiniz kendinizi.
Peki.
Ben şunda pişmanım, bunda pişmanım, bunda pişmanım. O zaman neden verdiniz?
Pişmanı.
Peki Mesut bir şey diyordu orada.
5 puan vermek, evet bu masalar haksızlık olduğu söyleniyor. Hem fikirde bütün arkadaşlarım da. Bana da 5 verdiniz.
Ya.
Benim masam 5'lik miydi?
İsmail.
Sizin masanız 5'lik değildi ama kendi...
Niye verdiniz?
Aa!
Bak ben şunu diyorum Zuhal Hanım. Kendi haftanızdan daha düşük olduğu için ben 5 verdim. Bunu hep açıklamasını yapıyorum.
Arkadaşım benim haftam o hafta mı?
6 çeşit. Ben sanki Best of'ta yarışmadım Zuhal Hanım. Normal bir haftada yarışıyormuş yani. Lezzetli olabilir ama 6 çeşit ürünlerle ben hep karşılaştım.
Bunu en başta ben söyledim zaten.
Neden kendinizi riske atmadınız?
Sayıya mı takılıyoruz?
Ben takılıyorum Zuhal Hanım. Ben 9 çeşit yapıp hepsini lezzetli...
Sizin gibi ben tabağın içindeki yemekleri ayrı ayrı mı yazsaydım?
Bir dakika Mesut Bey. Mesut Bey. Ben 9 çeşit yapıp da 9'unu da yetiştirip üstelik lezzetli yaptıysam 17 yıllık aşçıdan da bunu bekledim. Yani ben hep tek onu rakip görmüştüm. Şimdi görmüyorum.
Rakip gördüğün için mi 5 puan verdin acaba?
Hayır, anlatıyorum ya Zuhal Hanım.
Ya arkadaşım kendini şey sanıyor, hani bütün her şeyi doğru yaptığını sanıyor mu?
Birinci olmak istedi işte.
Yanlışların çok vardı.
Yani ben ufak tefek
Ben kabul ediyorum.
Mesela ben yanlışlarımı kabul ediyorum ama siz etmiyorsunuz.
şeylerden puan kırmak istemedim o yüzden.
Sizde böyle bir şey var yani.
Yo, ben kabul ediyorum. Etimi kabul etmedim mi Zuhal Hanım?
Çok yukarıdan bakıyorsunuz.
Keşkeğimi kabul etmedim mi Zuhal Hanım?
Çok farklı bir
Etti.
Ben kabul ettim.
şeyiniz var.
2 hatam vardı. İkisini de kabul ettim.
Ama mesela ekmek kadayıfında da vardı hatan ama dedin ki anlamadınız dedi.
Anlamadılar. Anlasaydılar o da onların bence ayıbı.
İşte o kabul etti Zuhal Hanım. Bizi profesyonel bir şekilde kandırdığını da itiraf etti zaten.
Kanmasaydınız.
Bunu kabul ediyor yani.
Kanmasaydınız.
Kanmasaydınız diye bir şey mi var ya?
Evet var.
Sizi kandırdı.
Sizi dünya kadar insan izliyor ya.
Ya hepiniz bana dediniz ki bayıldım, muhteşem tatlı sunumu çok güzel falan. Sonra kamera kapandı, ben anlamıştım. Ne anlamı var bunun?
Sonuç olarak bir şeyden dolayı gayret
Biz evet.
Ya.
gösterdiğinizi söyledim. Ben bunu söyledim Zuhal Hanım. Ben bundan dolayı.
Toprak vallahi sana çok düşük geldi puanlar ya.
Hiç kimse.
Yani ben gerçekten hak etmedim Zuhal Hanım. Özellikle Berfu'nun vermiş olduğu puanı kesinlikle kabul etmiyorum.
Ya Banu?
Banu Hanım da aynı.
Banu Hanım'ın da aynı şekilde kabul etmiyorum yani.
Değiştirelim mi o zaman sizin puanınızı, ne yapalım?
Kendi menüsüyle kesinlikle bir denk değildi benim menüm.
Banu Hanım susuyor zaten.
Ya kendi vicdanınızın hesabını yapın ya. Ben bir şey demeyeceğim size.
Ya Banu'ya da düşük geldi puanlar. Onu gene söylüyorum. Senin de daha yüksek alman gerekiyordu ama neden Toprak'a 5 verdin? Gerçekten anlayamıyorum.
Çünkü kendisi sonuncu olmak istemiyordu. Bir
Ha o mesele.
İkisinin arasında o yarış var.
dördüncü, üçüncü olmak istiyordu.
Bunların günler duranında böyle bir şey var ya.
Aynen öyle. Sonuncu olmak istemediği için de bana bu şekil bir oyun yaptı kafasında.
2 gün.
Başarılı oldunuz ama ben sonuncu değilim. İnşallah.
Bilemezsin, bilemezsin.
Başarılı olmadı.
İnşallah değilimdir.
Sonuçlara bakıyorum gerçekten de of acayip bir sonuç var sevgili izleyenler. Şöyle söyleyeyim aşçılarımız, birinci ve ikinci arasında bir puan fark var. İşte yani o vermediğiniz, ay ben pazartesiye göre mukayese ettim, ben geçen yarışmayla kıyasladım dediğiniz o puanlar burada kendini göstermiş.
İşte Berfu Bey'in hataları hepimize 5 verdiği için benimle 1 puan arasında fark var Mesut Bey'in. Onun yaptığı haksızlıktan dolayı.
İkiniz olduğunu nereden biliyorsun?
Evet.
Hayır, eğer kendi
Ya hayır, siz
Adam kafasında bir
puanlarımızdan
bana 5
kere kurgulamış
bahsediyorum.
verdiğiniz için.
Ben kendi puanlarımdan bahsediyorum şu an.
zaten bunu ya.
Belki de sen Mesut'a 5 verdiğin için o kaçırdı şampiyonu.
Evet.
Yani.
İsmail Bey birinci kendini ilan etti zaten. O yüzden böyle özgüvenli bir şekilde konuşuyor. Yok.
Yo, ben hep özgüvenli bir insanım.
İkinciyi de hatta kendisi seçti şu an.
Yalnız ben gerçekten İsmail Bey gibi davranıp birincilik olsun, birinci olmak istemezdim.
Özgüvenli bir insanım.
Açık ve net
Aynen.
Evet.
söylüyorum bu şekilde. Hak yiyerek birinci olmak istemezdim.
Aynen öyle.
Ben hak yediğimi düşünmüyorum.
Ben sonuna kadar böyle iddialıyım, düşünüyorum.
Bu sizin fikriniz. Bu sizin fikriniz.
Evet, bir tek 4'ü Toprak'tan Banu'ya
Yani
Ama Zuhal Hanım yani evet ben verdim.
gelirken gördük. Ama onun dışında da en yüksek puanları sen verdin.
Adaletli olduğumu da düşünüyorum.
Yok, 4 de çok düşüktü asla.
Gerçekten de. Yalnız Zuhal Hanım şöyle bir durum var. Şimdi diğer arkadaşlar 7 veya 8 vermiş olup da ben 4 verseydim derdim ki hani evet onun üstüne oynuyorum. Ama öyle bir şey yok.
Yani onlar da bir tık yüksek ama gene de 4 değildi.
Bir puan.
Herkes kendi puanından sorumlu arkadaşlar. Yani siz bakmayın başkalarının ne verdiğine veya o tahmininize göre ne vereceğine. Yani dediğin gibi her menüyü Her yarışmacıyı kendi içerisinde o gün içerisinde değerlendirmekle mükellefsiniz. Çünkü ikinci kez de yarışıyor olsanız aslında bu haftada ve de kendi aranızda ilk kez yarışıyorsunuz. Ve de hepiniz farklı menülerle geldiniz. Dolayısıyla puanlarınız da farklı olmalıydı ama negatif yönde değil. Bu arada sevgili Tuğba'yı da gördük. Toprağın yarıştığı hafta birinciliği paylaştığı eski yarışmacımız. Biraz evvel kendisiyle sohbet ettik. Hala görüşüyorlar. Hatta çok da yardımcı olmuş. Onun evinde kalıyor. Tekrar kendisine de teşekkür etmiş olalım.
Aynen. Ben de çok teşekkür ediyorum Zuhal Hanım.
Ne güzel dostluklar. Dilerdim ki Tuğba'yla veya sizin diğer haftalarda kurduğunuz arkadaşlık bu haftada geçerli olsun ama gördüğüm kadarıyla pek de mümkün olmayacak. Peki ben yavaş yavaş sonuçlara geçmek istiyorum. Evet, çok keyifli bir haftaydı, iddialı bir haftaydı. Lezzetler yarıştı, puanlar havada uçuştu. Bakalım sonuç ne oldu? Maalesef Aşçılar Haftası'nın beşincisini açıklayarak başlıyorum büyük finale. O da Banu oldu. Evet, kendi içinizdeki yarışta, evet, ikinizin arasındaki çekişmede Banu mağlup oldu maalesef.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Banucuğum 19 puan aldın diğer aşçılarımızdan. Ben sana 6 puan vermişim. Gönül isterdi ki hem tatlında hem de ana yemeğinde karşılığını görelim.
Evet.
O zaman muhakkak ki daha yüksek olurdu benim de puanım ama lezzetliydi yemeklerin yine de.
Kesinlikle katılıyorum.
Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ediyorum.
İyi ki geldin.
Çok teşekkür ediyorum.
Sana aşçılık hayatında başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Zuhal Hanımcığım.
Her şey gönlünce olsun. Ve geliyoruz dördüncümüze. Aslında ben bu puanla diğer haftalarda birinci olan yarışmacı çok gördüm ama bu hafta tabii ki söz konusu aşçılığı olunca ancak dördüncü olabilmiş bu puanla bu yarışmacımız. Toprak sen oldun. Bugün 23 puan aldın. Ben ise sana 7 puan vermişim. 30 puanla tamamladın. Tatlın da olsaydı gerçekten de ve de o patlıcanın o kadar sarımsaklı olmasaydı, salatan da birazcık daha özenli olsaydı ben sana daha yüksek verecektim. 7 puanla 30 puana ulaştın. Eline emeğine sağlık. İyi ki geldin.
Sağ olun Zuhal Hanım. Teşekkür ederim. Yani burada evet yarışmak benim için çok keyifliydi.
Çok keyif aldık. Çok sempatiksin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sana da mutfak hayatında başarılar diliyorum.
İnşallah, inşallah.
Ve geliyoruz ilk üçe. İddialı 3 yarışmacı. Şu 15 mi? Gel sen göster. Söyle Elif, bir de söyle o zaman.
Neyi söyledin?
<laughs> 15.000 TL'ye veda eden ve haftayı üçüncü olarak kapatan bir diğer aşçımız maalesef Berfu sen oldun. Diğer aşçılar sana 24 puan verdiler. Ben sana 7 puan vermişim. 31 puanla sen de üçüncü olarak.
Teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Gerçekten cesaret isteyen bir menüydü. İyi ki yaptın. Eminim seyircilerimiz de çok keyif almışlardır. Ama ana yemeğindeki sorunlar ve de ara yemeğindeki problemler benim 3 puanı kırmama sebep oldu.
Evet.
Ama onun dışında gerçekten sunumların, tekniğin takdire şayandı. İyi yerlere geleceksin.
Teşekkür ederim.
Hayallerin gerçek olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Sağ olun.
Teşekkür, eline emeğine sağlık. Aslında onlar birbirlerini izlerken de rakip olarak görmüşler birbirlerinden bağımsız yarıştıkları haftalarda. Buraya geldiklerinde de iddialarını ve çekişmelerini her yerde her şekilde ortaya koydular. Hissettik onu an be an.
Eminim seyircilerimiz de aynı şekilde düşünüyorlardır. Aralarında sadece bir puan fark var.
Zuhal Hanım, eğer Mesut Bey birinci olmazsa İsmail Bey'in haksızlık yaptığı için birinci olmaz söyleyeyim.
Bana haksızlık yapıldığını neden altını çizmiyorsunuz?
Teşekkür ediyorum.
Ne dedi şimdi? Niye dedi bunu?
Bana neden haksızlık yapıldığını altını çizmiyorsunuz?
Evet, aynı şekilde ona da haksız.
Evet, aslında iki şekilde de
Ona haksızlık
Yani
yani bir
yaptınız.
neden kişi kayrılıyor ben onu
haksızlık vardı.
Evet, evet.
anlamıyorum şu an.
Yani ikisi de 5 puan almaması gereken yarışmacılardı.
Sizin yapmış olduğunuz. Evet.
Hiçbiriniz gördüğünüz benim puanlarımdan da 5 almamalıydınız. Ama iki tarafta aynı şekilde haksızlığa uğradı.
Ama 9 puanı da Toprak ve İsmail Bey'e vermişti Zuhal Hanım, onu da hatırlatalım.
O gün yemekleri güzeldi çünkü.
O zaman neyi şu an
Ama sonradan pişman oldunuz.
Ben hak ettiği puanı verdiğim için hiçbir, yani ilk başta pişman olmadım ama o ona haksız puan ver.
savunuyorsunuz? Tamam da bu sizi ilgilendirmez ki. Siz ona 8 verdiniz. Demek ki benim lezzetlerim bir tık daha iyi.
Ama sizin haksızlık yaptığınızı ben söylüyorum.
Bu sen benim puanımı seni ilgilendirmez.
Nasıl ilgilendirmez?
Sen kendi puanına bakacaksın.
Biz aynı masada yemek yiyoruz sonuç olarak yani.
Zuhal Hanım da aynı şeyi söyledi az önce. Herkes kendi puanından sorumludur. Sen o kişiye 8 verip bana 9 verdiysen demek ki ben bir tık daha iyiyim.
Ben sizin haksızlık yaptığınızı söylüyorum.
Puanınızdan bunu çıkarıyorum.
Ben sizin haksızlık yaptığınızı söylüyorum.
Tamam Toprak Bey.
Ben de haksızlık yaptığınızı söylüyorum.
Evet.
Ben de sizin haksızlık yaptığınızı söylüyorum.
Ben de artık birinciyi söylemek istiyorum müsaadenizle.
Ben de sizin haksızlık yaptığınızı söylüyorum yani.
Evet, Aşçılar Haftası'nda bu kadar iddialı, bu kadar çekişmeli bir haftada şüphesiz bu sezonun en rekabet çıtası yüksekte olan haftasıydı. Gerçekten de güzel yemekler yedik, gördük ama şimdi söyleyeceğim isim bir puan farkla bu haftayı şampiyon olarak Aşçılar Haftası'nın birincisi olarak kapatıyor. O isim ise Mesut oluyor alkışlarla. Gel Mesut. Tebrik ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık.
Sizin adaletinize sonuna kadar güveniyordum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten güzel yemeklerdi.
Kabul ederse ben bunu aramızda birinci olmayan Berfu Bey'e de armağan etmek istiyorum buradan.
Neyi?
Neyi?
Birinciliği. Kendisinin birinciliği olmadığı için.
Bu neyin şovu ya?
Ona mı vereceksin parayı?
Bu neyin şovu?
Hayır, ona vermeyeceğim.
Ah.
Teşekkür ederim.
Onu ithafen alıyorum, öyle söyleyeyim.
Aa, ne güzel, güzel bir şey söyledi.
Teşekkür ederim.
Peki İsmail, şöyle şimdi durumlar. Sen 28 puan aldın. Ben sana 8 puan vermişim. Ana yemeğindeki etinden dolayı ve tabii ki tatlıdaki bazı eksikliklerden dolayı puan kırdım ve birazcık da maalesef keşkekin tuzundan gitti puanın ama 8 puanla 36 puanla tamamladın. Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Gerçekten lezzetliydi yemeklerin.
Afiyet olsun.
Gel gelelim, sen 1 puan fazla aldın diğer yarışmacılardan ve 29 puan aldın. Ben sana da 8 puan vermişim. Senin de tatlından kırdım maalesef.
Evet.
Ara yemeğinde de bazı problemler vardı ama onun dışında senin de çok güzeldi.
Doğrudur, evet.
Sen ise 37 puanla 15.000 TL'yi aldın.
Teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık. Seni çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet sevgili yarışmacılar, sevgili aşçılarımız iyi ki geldiniz. Çok güzel bir hafta
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
yaşattınız bize, hepinize.
Sağ olun.
Bundan sonraki mutfak hayatınızda başarılar diliyorum.
İnşallah.
Teşekkür.
Sevgili izleyenler, yarın 11 ayın sultanı Ramazan başlıyor. Bu akşam sahura kalkılacak. Yarın ilk oruçlarımızı tutacağız inşallah. Hepinize hayırlara vesile olacak bir Ramazan ayı diliyorum. Ramazan bize bereket, sağlık, mutluluk getirsin inşallah diyorum. Şimdiden tuttuğumuz oruçlar hayırlı olsun, kabul olsun. Ve de bu haftalık bizden bu kadar. Pazartesi görüşmek üzere. İyi akşamlar. Bütün aşçılarımıza ve ekibimize bir alkış istiyorum. Ve tabii ki şampiyonumuz Mesut'a.
Bravo. Harikaydınız. Tebrik ederim ben sizi.